Hey. Hoş geldiniz dostlar. Merkzar kanalından hepinize selam. Mount & Blade Warband Cihat'la Haçlıların yeni bir serisindeki ikinci bölüme, belki kapak fotoğrafına göre 8. bölüm de olabilir. Bilmiyorum nasıl ilerleyeceğimi. Serinin geri kalan kısmına devam ediyoruz efendim. Bu arada bu bayrak böyle mi kalmış ya? Ben daha değişik sanıyordum. Rıfkı Karahisar'dan kaçıyorsun. Karahisar C mi? C fazlalık. Biz en son nereye gidiyorduk abi? İskenderun'a gidiyorduk. Oo, sırtıma bir ağrı girdi lan. Ordunuz yeterince yorulduğundan askerler kamp kurmak için emir verirsin. Bir süre sonra uzaktan bir silüet belirir. Yaklaştıkça genç ve güzel bir kız olduğunu görürsün. Bir şeyler isteyecek gibi bir hali var. İstanbul yolu ne tarafta? Çeviklik bir mi? Grup morali mi? Göstereyim anam diyeyim. Çeviklik kazanalım. <laughs> Oğlum ya ne değişik bir şey ya. Göstereyim anam, gösterelim anam deyip böyle gösterelim deyince grup morali, göstereyim deyince çeviklik. Çevikliğimiz bir artsın. Çeviklik 7 oldu hakikaten. <laughs> Bir sonrakine normal göndeririz. Bir müddet sonra bunu, çünkü böyle dediğimiz zaman abileri geliyor bize saldırıyordu herhalde, öyle bir şey oluyordu. Evet abi, bize görev ver. Senin kıyafet de bir değişik. Duyduk ki kısa bir süre önce gelen yolcular Girano Remes adlı adamın ve askerlerinin şeyindeymiş. Bu askerleri takip etmemi istiyorsun. Tamam, yapacağız. Şimdi hiç kıpırdamayacağım. Abi burada o adamı benim görmem lazım. Ondan sonra onu takip ede basacağım. Çünkü haritada görünür olduğu için herhalde direkt olarak şey veriyor. Görevi iptal ediyor diye düşünüyorum. Önce bu adamı bulmam lazım. İskenderun yakınlarında. Abi öyle biri yok burada. Devriyeler var. Ben 2 dakika bir arayayım. Ondan sonra bulacağım, bir saniye. Abi yine aynı hata oldu. Yine görevi iptal etti. O herifi bulamadım. Anasını satayım da görev iptal olunca yeni görev vermiyorlar. Öyle bir sıkıntı var. Sen ne istiyorsun? Şöyle haydutları oğlum takip et deme, direkt öldür diye ya. Haydutları takip et. Yapacağınız göreve sokayım.
Kim bilir neredeler? Kervan Kıbrıs Krallığı. Çöl haydutları diyor bir de. Moğol işgalcileri. Direkt bulup takip et demem lazım. Hepsi de aynı görev veriyor arkadaş. Biriniz de böyle hani ne bileyim şu köyde şu adam var terör estiriyormuş onu bir bul gebert getir bize falan deyin ya. Ben nereden bulayım çöl haydutunu? Buralarda toprak var mı? Yok. Herifler gözükmüyor bir de usta. Kaçak bunlar. Görünebilir bir herif de değiller. Ne oluyor lan? Haçlılar Aman şehrine saldırıyor. Eyyubi'nin. Memlük değillermiş bunlar. Ben ilk bölümde Memlük dediydim de Eyyubilermiş. Çöl haydutları. Oğlum bu çöl haydutları o çöl haydutları mı? Bir dakika. Trablus civarında seyyahları çöl haydutları ile ilgilenmen gerekiyor. Trablus civarında. Buralarda. Oğlum bunların rengi mavi falan olur diye düşünüyorum. Onlar değildir büyük ihtimalle de. Başka da hiç görmüyorum. Devriye bunlar. Ama oyunun verdiği görevdekiler mavi olur diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle de öyledir bence. Trablus burası. Ama bir tek şunlar var çöl haydut olarak. Anasını satayım, ne biçim görev veriyorsunuz ya. Moğol işgalcileri de var burada. Moğollar var mı? Şu tepelerde falan. Ha, burada Moğollar var. Buralara bir bakalım. Buralarda güzel topraklar tabi. Devriye. Devriye ile çöl haydutlarının rengini aynı yapmışlar. Abi sadece oradaki adamlar var. Eğer bu sefer de eğer tutturamazsak, yani o adam değilse büyük ihtimalle buradaki görevden de olacağız. Heh. Çöl haydutları. Hedef kayboldu.
Bunlar mı? Siz misiniz? Köylü çiftçiler tarafında yardıma yetiş. Oğlum düşmana da yardım edebiliyoruz artık. Güzel. Bunları bir yenelim. Onların askeri 78 mi? Oğlum 78 askeri siz nereden buldunuz? Bizim 61 askerimiz var. Büyük bir çoğunluğu biziz. Bir de köylüler var arada 3-5 tane. Umarım atlı değillerdir. Ay sıçayım. Savaş pozisyonu hangisiydi lan? Heh, dur tamam. Bunları gebertelim hemen. Kaçamasın. Heh, tamam. Abi sizin hepiniz atlı develi ya adamlar. Develeri var abi. Ve hepsi de bizi öldürüyor. Böyle iyice bir saplayalım. Oğlum çok kötü dövüyorlar bizi. Gözcüler falan hep ölüyor. Bunları geri çekmek lazım. Tabii biz hiç ilerleme kaydedemedik. Oğlum çöl haydutları deyince ben böyle normal piyade sandım ya bunları. Ohohoho, Allah öldük. Geri çekilemiyor muyuz? Çekilemiyoruz. Çıkamıyorum ya. Bunu nasıl şey yapacağız? Ama ya. Esir düşeceğiz. Askerler de yenemiyor. Mapus hayat. Hazır olmamız lazım. Bizim adam oğlum güçlü adamsın lan aslında da işte adamların hepsi süvari ya. 3, 4, 5 adam falan kaldı. 2 adam kaldı. 3 adam kalmış. 2 adam daha kaldı. Bir şurada bir de şurada varmış, onu görmedim. Bununla beraber 2. Evet. Sendeyiz koç. Hadi bakalım aslan parçası. Tek atacak herhalde. Kaçmayı başarsa da kurtulsak diyeceğim. Kaçamayacak ya. Yakaladılar adamı. Ben çıkamıyorum. Çıkabilsem oyunda. Teslim ol vereceğim de. Ha, geberttiler. Esir düştük abi.
Para verelim bari. Terfi için hazırlar. 14 adam kalmış bizde. Abi kervan muhafızı var. Paralı asker ihtiyacımız var. 2 de Haçlı piyadesi var. Evet. Son dakika haberi. Annemle babam yeni doğmuş bir kedinin hala yaşayıp yaşamadığını öğrenmek için onu kontrole gittiler de onun haberini verdiler bana. Oğlum daha demin araç verdik. Git başımdan ya. Dur ne kadar paramız var. Kendimi şu köye atabilirsem. <laughs> Tamam. Köylünün yaşlısıyla konuşalım. Oğlum umarım eğitime ihtiyacınız vardır. 16 adam ver de bana. Yakaladı bizi. 9 askerim onların 34 askerine karşı savaşacakmış. Bir saniye. Can veren bir şey vardı. Can veren bir şey vardı. İlk yardım. Heh. Y'ydi. Ok atma. Ok atma. Ok atma. Ok atma. <laughs> Oğlum bölgeyi terk etmekten başka çarem yok. Benim adamlar öldü zaten. Geliyorlar. Haritanın sonuna kadar gitmekten başka hiçbir çarem kalmadı. Yetiştiler bana ya. Ve ok atıyorlar çok kötü. Biri isabet etse geberip gideceğim. Oğlum bölgeyi terk et. Esir mi alındım ya? Of. Neyse. Mapus yata yata biter. Aldırma gönül aldırma. Kaçtık. <laughs> Oğlum 20... Gelme lan. Görev hala devam ediyor bir de işin tuhafı. Trablus yanlışlıkla ışınlandık ama yapacak bir şey yok. Oğlum bizim Selçuklu askerleri var. Bunları saldırmayacağım değil mi ben? Devriye Kıbrıs Krallığı. O da haydut değil. Ya anasını satayım ya. Buradan Sokarım vereceğiniz görevi anasını satayım. Ben artık kendi özgür hür irademle yaşayan bir adam olacağım. Abim selamlar. Bir oyun bir takıldı. Heh. Yeterli para yok. Tamam. Arenada savaşarak para kazanmaya çalışacağım. Ne kadar canımız var? İyi canımız var. Bana birazcık arenada bir iki ateşle bir şeyler. Heh. Bakalım ne kadar verecek. Kendi silahlarımızla giriyor olmamız güzel bir ayrıcalık. En zırhlı olan ateş etmem lazım. Oo, takıldı lan, çok kötü. Oğlum çok kötü takıldı lan bir anda. Evet. Şu atlıları benim halletmem lazım. <clears throat> Takıldı ama geberttim. Önce atlılar. <clears throat> Neyse bu gelmek zorunda diyecektim. Neyse. <clears throat> Aha, dur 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 dur. Konuşarak halledemeyiz. Oğlum sen bayağı zırhlısın lan. İyiymiş. Yalnız her yer atlı oldu. Bu hoş bir şey değil. <laughs> Ölmedi. Bir okçu sen misin lan? Muhtemelen benden daha iyi ok atıyordur. Öl artık. Öl. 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 Öldü. Öl artık. Bile bile bile. Aa, vuramadım. Diğer adamı da yormuşlar bayağı. O benim bir kılıcımla ölecek adam değildi de. Lan oğlum bir öl. Heh. Şunlar da aradan bir çıksın. Abi bu neyin kafası ya? Okçu kafası. Ölmüyor şu herif de. Güzel gelişine vurduğum zaman bonus veriyor bak. Onu 9 düşman kalmış. Artık 8 düşman kaldı. Herkes birbirini yesin de ben aradakileri alayım. Şu anda bana zarar dokunabilecek şu okçu var. Artık yok. Koç sen bir gebersen de ben işime baksam ha. Sağ ol. 10 düşman kalmış. Ben yanlış görmüşüm bu arada.
9 düşman kaldı. Şu da öldü. 8. Hop. Güle güle koç. Şu atlı okçuları hiç haz etmiyorum. O yüzden geberir misin? Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Kim kaldı? Şu adam mı? Yok, atmış. Vuramadık. Yo, aslında 9 zarar vermişim ama verdiğim zarar işte. Koş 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 koş. Bizi sıkıyor. Aa! Lan çok kötü vurdu. Neyse ama bayağı bir adam aldım. Herhalde güzel bir, güzel bir para verir. 150 dinar. Neyse bu parayla bir ticaret yapalım. 1000 liralık bağış yapmayacağım tabii ki. Öyle bir şey yapmayacağım. Para yok bizde. Para lazım. Evet. Buradan iki tekerlekli araba alıp Ammande'ye satarsak tane başı 80. Ammande nere? Amman bura. Tamam. Tekerlekli araba. Bizde o kadar para yok. Allah. Buradan <laughs> hiçbir şey de yapamıyoruz. Çeviklik mi vermem lazım birincilik için acaba? Demir vücut versene bir. Ölmeyelim kolay kolay. Artık bu gidişle birinin krallığında şey yapacağım ya. Böyle paralı asker falan olacak. Bana görev ver. Heh. Önemli bir görev üstleneceksin. Bir grup haydut yakın arkadaşlarımızın kızını kaçırır. Ha şöyle görevlerle gel ya. Şöyle görevlerle gel. Şimdi benden tam olarak ne istiyorsun? Kızın pidesini götür İskenderun'a getirmem gerekiyormuş. Nerede? Burada. Nere burası? Ha gördüm. Arkadaşlar gerçekçi olmanın anlamı yok. Bu oyunu o kadar uzun süre oynadım ettim. Artık adamları bir tartayım. Evet kızı aldık. Eve gidiyoruz gel. Bunu direkt bırakıp para alacağım. Onunla ordu kuracağım. O yüzden bekliyorum. Önce başkalarıyla konuşalım. Paramızı alalım. Ver bakayım paramı. İskenderun'la ilişkim ilerlemiş. Güzel. Şimdi bana bir görev daha versene sen.
Neymiş bu? Roma yönünde erzak yüklü bir kervan gördüm fakat yollarda büyük eşkıyalar var. Benim elimde o kadar asker yok. Şu anda o görevi yapamayız, evet. Şu adamları yeneceğim ama o adamlara karşı bir saldırı düzenleyeceğiz. Fark ettiğim kadarıyla onlar atlı falan değil. 22 adam mı aldım? Yok. Adam başına ne kadar istiyor ya bu? Tanesi 10. Aynı ama demin 22, 220 verdim. Çok da vermedim aslında para. Yeterli para yok. Tamam. Biri Haçlı piyadesi, diğerleri asker. Tamam. Kaç askerimiz var? 20. Buradaki o mavi adamlardan kayıp. Onlar kayıp mı oldu? Ne oldu? Adamlar kaybolmuş usta. Yakalayıp o parayı alacaktım. 400 dinarı geri de. Herhalde daha fazla da bir daha da göremeyiz onları diye düşünüyorum. Sağlık olsun, ne yapalım? Başka bir şekilde para kazanırız. Türkmen göçebeler. Aa dur lan, konuşalım. What do you want? Orduma katabiliyorum ama o kadar param yok. Tamam, Türkmenleri orduya alabiliyormuşuz. Bu güzel bir şey. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Trablus yollarında böyle bir kervan. Çöl haydu ha. Buldum valla. Yalnız abi siz kalabalıksınız be. Para da yok. Ben sizi yok edeceğim, merak etme. Anasını satayım, ben bunları nasıl yok edeceğim? Bir Konya'ya bir gidelim. Konca Başkanı ile bir konuşalım. Görev yok, şu anda kervan işleriyle ilgilenmiyorum. Han işini de bırak. Ben direkt bir arenada savaşmak istiyorum ya. Arenada beni savaştırır. Neredesin adam? Heh. Evet. Bir arenada kendimizi bir konuşturalım. Koç bir dakika dur, sen ağır zırhlısın. Yine bir ekran dondu. Bak arada arenada donuyor, onu fark ettim. Rıfkı. Bir yandan da tecrübe kazanıyoruz bak. Ya da kazanmıyoruz, bilmiyorum. Bana kazanıyoruz gibi geldi ama Müzikler güzel. Bunu kim yaptıysa çok hoşuma gidiyor bu arada. Bu mod gerçekten güzel olmuş. Yani benim özellikle Mount and Blade'de gördüğüm en kapsamlı modlardan biri. Mesela Anno Domini zamanına göre iyiydi mesela. Bu Anno Domini'den daha da iyi gibi. Anno Domini sadece harita olarak daha büyüktü bundan diye biliyorum. İngiltere falan filan var orada çünkü. Avrupa'nın tamamı var. İlhanlılar var ayrıca. O 1257 yılında çekiliyor. Bu Selçuklu'nun işgalinden sonraki dönemi anlatıyor direkt. Bulamadık. Abi vuramıyorum. Yandan gelmiyorlar. Dikine geliyorlar. İndiremiyorum. Blender'ın atları orada duruyordu. Acep nedendir? Çünkü öldüler. Kapı çaldı. Oğlum inşallah ellerinde kediyle gelmemişlerdir. Oğlum hakikaten kedi getirmişler lan eve. <laughs> İki kedi var. <laughs> Abi kedi getirmişler eve. Şey böyle ayakları patileri falan böyle beyaz, gövdesi de beyaz, üstü siyah böyle. Çok güzel bir kedi. Onun da videosunu yüklüyorum şimdi. Merlin günlükleri yazarsanız çıkar. Bu arada biz ölmüşüz. Arkadaşlar benim kediyle ilgilenmem lazım. 22 dakika olmuş. Ulan videoda ne yaptığımızı da unuttum. Görev yaptık paso. Neyse. Dur bakayım görevler ne? Haydutları takip edin. Onları bulduk. Onlar burada bir yerdeydi. Heh, şurada. Şurada bitirelim biz. Oyunu kaydedeyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Merlin günlükleri diye de yeni bir... Aslında bunu daha önceden daha sonra söyleyecektim kedim geldiğinde. Kedi sahiplenmiştim. Beyaz bir kedim vardı Merlin diye. Onun videosunu atmıştım. Onun videoları gelecekti kedi geldikten sonra ama şimdi ikinci kedimize sahiplendik gibi duruyor. Eğer hayatta kalırsa. Şu anda ona bakıyoruz. Bir saniye önemli telefon var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.